Coğrafi işaretli Seymen kavunu fideleri vatandaşla buluştu. Çorlu Belediyesi'nin yapmış olduğu coğrafi işaretli Seymen kavunu fidelerimizi geleceğe umut ekmek için toprakla buluşturuyoruz. Ücretsiz fide dağıtımıza tüm hemşehrilerimizi bekliyoruz çağrısıyla Cumhuriyet Meydanı önünde Seymen kavunu fideleri dağıtıldı.
Alın. Bahçesi olanlar bahçesine. Gel amca, devam. Al. Ha, dörtlü mü böldünüz onları? İkili mi?
Dörtlü var, ikili de var.
Ver dörtlü.
Fidanlığımızda on iki bin tane coğrafi işaretli Seymen kavunu fidesi ürettik. Bugün belediyemizin önünde üç bin tanesini vatandaşlarımıza dağıtıyoruz. Geri kalanını da yarın köylerimizde dağıtacağız. beş Haziran'da da domates, biber, patlıcan ve salatalık fideleri dağıtılacak.